Merhaba arkadaşlar, bu sefer beraber hepimizin reklamlarda veya başka yerde gördüğü bir oyun oynayacağız. Tabii onun Roblox'taki hali. Biz size birazdan göstereceğim.
Net bir şey bilmiyor.
Ve arkadaşlar böyle bir oyun biliyorsunuzdur zaten. Reklamlarda çok fazla çıkıyordu bir ara. Bunu da bizim yapmamız gerekenlerden mavilerden, yani maviler ve yeşilleri toplamak, kırmızılardan da kaçmak ve bazı engeller çıkıyor. Onlardan da kaçmamız lazım. Şu yeşil yukarı olanlar boyumuzu, yeşil sağ sol olanlar ise genişliğimizi arttırıyor. Böyle bir oyun. Şu engeller de bizim puanımızı azaltıyor. Böyle geçiyoruz. Şu engelden de geçeyim. Sonra şuradaki yeşil zımbırtıları toplayacağım. Okları yani. Bir tane kaçtı. Bu ara arkadaşlar geriye dönemiyorsunuz. Bir de haritadan düşebiliyorsunuz. Amacımız da şuradaki kuklayı yok etmek. Şimdi böyle gidiyoruz, gidiyoruz, gidiyoruz. İnşallah ölmeyiz. Ölünce de bitiyor.
Ben zaten başta öldüm.
Zaten öldü.
Oyun kasmaya başladı. Yandan yiyeyim öldüm.
Hadi şimdi bir tane daha oynayacağız.
Hı?
Arkadaşlar şimdi diğer turdayız. Bunda da duvarlar var böyle garip garip duvarlar. Ah be, alamadım. Bu arada şu zımbırtıların, yani şu karelerin ikisini aynı anda alabiliyorsunuz. Mesela şurada iki tane var diyelim. İkisini aynı anda alabiliyorsunuz. Direkt bir şey çıkıyor. Yani bu engelleri de açıyoruz.
Bu arada sarı engelleri çarparsak boyumuz kırılıyor. İlla ben bundan geçeyim.
İki kat yapıyoruz. Sonra buradan şöyle geçiyoruz. <laughs> Biraz hile ama.
İlla
Burada böyle gidiyoruz şu anda. Toplayabildiğim her şeyi topladım. Bakalım kuklayı yenebilecek miyiz? Şu anda ilerliyoruz.
ben de merak ediyorum.
60, 70, 80, 90, 100 ve indirdik. 300 puan verdi.
Benim için daha basit oldu.
İyi verdi. Bakalım şunlar Robux mu?
Aynı puan mı ya? Öyle bir şey var. Ha, arada 20 puan. Ben daha şişman olarak geçtim.
Arada bu daha büyük olarak geçmiş. Umut beni nasıl yenmiş? Bunlara bakayım. Paralı mı diyeceğim? Herhalde paralı, sonuçta gelmiyor. Aynen paralı. Bunlar var. Şimdi burada da uzunluğu böyle yani. Gittikçe kısalıyor. Bu da aynı şey. Ama bu seferki bildiğim kadarıyla oyunda 5 veya 6 tane harita var. Şu anda 3'ünü oynadık. Bu videoda hepsini oynamaya çalışacağım. Yani şimdi çarpı 2'leri de alıyoruz.
Hop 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 hop.
Bunları da alıyorum.
Aa.
Bunları da alıyorum. Tamam. Alıyorum.
Hmm.
Sakın düşmeyelim.
Kaçıyorum.
Sonuçta çubuk çok incelince karakter böyle büyük olunca düşüyor.
Oyunun benim kasmaya başladı. Niye?
Şimdi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90, 100 ve yine alıyoruz. Çok garip bir hale büründük ama bir şekilde alıyoruz. Arkadaşlar şimdi diğer haritamız bu. Bunu oynadık herhalde. Oynadık mı biz bu haritayı?
Bombayı oynamadım.
Tamam. <clears throat> Çarpı 2. Şunları da alacağım. O, asıl çarpalım.
Ha, iki bombaya da çarptım ben.
Tamam. Şimdi şuraya gidiyoruz. Sonra şuradaki yeşilleri toplayacağız. Buradan puanları al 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 yapıp tüm puanları alacağız. Ya o. Ben buradan nasıl geçeceğim diyeceğim. Bomba patladı. Aa, ben pelerinim çarpıyor.
Hoca hücumla. Ben sanırım geçemedim.
Hepsine çarptık ama pelerinim çarptığını böyle.
Aa, geçtim. Tost ekmeği kadar alıp geçtim.
Hadi inşallah geçeriz diyeceğim. Çok da... Ha? Ne oldu?
Ben de tost ekmeği kadar olup geçtim.
Ben de minnak bir şey oldum, geçtim de sonunda çok garip şeyler oldu. Tamam, şimdi diğer haritamıza. Arkadaşlar şimdi diğer haritamız da bu. Bunu oynadık mı?
Hayır.
Tüm orada oynadığımız haritalar gibi benziyor lan bana.
Şuradan geçelim.
Bu. Yürü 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 yürü. Tamam. Bir hile yaparak şöyle. Burada şeyleri basmayalım. Yani bunları al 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 al. Buraya gel. Bunları yap. Sonra şunların hepsini alabiliyoruz. O yüzden hepsini alacağım. Bir şey mi kaçıyor? Aa, iki tane şey kaçıyor. Aa, onu da bana ver. Bunda yapabileceğimiz hiçbir şey yok. Yani yandan atlayırız falan belki de. Yani bir böyle yapılıyor o kadar. Şimdi ben Umut'tan daha büyüğüm herhalde. Şimdi 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70 derken öldüm.
Ne bu 80'le? Ben 85 ortalamada. Ben ortalama aldım ve öldüm.
Yine. Şimdi bakalım. Geçen ben ikinciymişim. Bu sefer kaçıncı olacağım? Bilmiyorum. Arkadaşlar yine ikinci oldum. Çok da bir şey değişmedi. Umut da 846 puanla birinci mi ne olmuş? Burada bu ara tablolar var. Böyle tablolar var. Ne işe yarıyor bilmiyorum ama.
Ben 7.yim.
Kesin.
Bu sanırım oynadım.
Bunu oynadık.
Tamam, şimdi dikkatli dikkatli şöyle geçelim.
Aa, ben yanlışlıkla şey çarptım.
Şunları alalım. Şöyle şöyle gidelim.
Aa, oyun kasma be.
Şuna gelelim. Şunları şöyle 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 şöyle. Şöyle. Bunları da böyle geçelim. Buradan ince bir yerden geçelim. Sonra buradakilerini alalım da. Tamam. Şu anla 380 puanımız var. Sadece şu kaçtı. Bunu da alsam iyi olurdu. Şimdi 10, 20, 30, 40 diye yine gidiyor. Lan oğlum. Çocuk gibi bir şey oldum.
Bu oyun kasıyor.
Şimdi şu mouse'un olduğu yerde umut var.
Bu oyunu bilmem niyeyse bana çok kasıyor. Ben karşıya da geçemiyorum.
Ve durdu. Arkadaşlar şimdi ise diğer haritamız. Aa, bu harita hiç oynamadık. Duvarlı mı varlı bir haritamız var.
Oynadık.
Oynadık mı?
Oynadık.
Ha, oynadık. Doğru. Şu ikisini alıyoruz. Sonra şunlardan geçiyoruz.
Aldım. Aldım.
Görmedik.
Şimdi ise yer çocuk geldi.
Sonra bunları da alıyorum. Şunları da.
Aha, duvarı kırdım.
Yine kırılıyormuş. Ben de yanlışlıkla kırdım. Bunlar sonra bunlar diyecekken kafamı herhalde çarptım. Ve çarpmamış. Tamam. Ve daha uzun ama Game Pass'leri falan geliyor ama almayacağım. 284 puanım var. 217 düştü.
Hayır, yanlışlıkla
5 çarpı varmış yani. Beleş çarpıları iyiymiş.
yanlışlıkla benim de
30, 40, 50, 60 ve yine öldük.
benim
Ben bu videoyu bir kez en sonda ölmeden bitirmeyeceğim.
Ben tost ekmeği olarak geçiyordum, sonda öldüm.
Tamam.
Sen öldün mü sen?
Yok da benim boyuma bir şey oldu.
Bir şey olmaz, çocuk olur.
Bir reset çekeyim.
Bir şey olmaz, çocuk olur.
Ha, tamam geldi. Az önce boyum bayağı küçüktü nedense.
Dur.
Şimdi bu harita var. Bunu oynamadık işte.
Bunu da oynadık.
Bu da böyle inceliyor yani. Herhalde oynadık da. Demiş de olabilir. Aa! Tamam, aldım onu bir şekilde. Zıplaya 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 alalım ki genişliğimiz artsın. Buradan çarpıları da alalım. Puanımız artıyor sonuçta. Sonra şunları da alalım. Bayağı şey var. Burada çok dolu. Heh.
Baya baya şeyler olabilir. Şu anda 2000 puanım var. Herhalde en fazla bu zaman. İlk defa bu kadar puanım var. 25 aldık. Çarpı 2 aldık. 3070 puanım var. İnşallah alıyordur diyecektim. Aa! Almıyormuş. Ama bir şey olmaz şimdi. Buradan da puanlarımızı alıyoruz. Şuraya gelmiyor ama neden diyecektim? Tamam, şurada aldım. Buna bir kafayı koydum. 300 puan da buradan aldım ve kuklayı yere devirmiş oldum. 4320 puanım var. Bence Umut beni geçemez.
Bunların daha şey ne alaka?
Arkadaşlar bu video bu kadardı. İzlediğiniz için çok teşekkürler. Like atıp abone olmayı unutmayın. Bu serinin de devamını istiyorsanız yorumlara yazmayı unutmayın. Hoşça kalın ve bay bay.